Niko hazır ol.
Mid üç mid gördüm herhalde. Dikkat et.
Ben de gördüm, öldü.
Başladı.
Bir tane daha vardı.
Yandı mı?
At at at.
Lower olabilir. Lower olabilir.
LOL!
Ay!
Helal.
<laughs> iki.
Biraz geç gideceğim.
İki kişi mi var?
Tamam.
Geçtiğini görmedim. Flash at.
Top mid geliyor, top mid geliyor.
Smokluyorum derin.
Top mid iki.
Orta git.
Short'a geçiyorum.
Mami flash istersen atarım bu arada.
Catwalk.
B'yi salıyorum ya.
Short yürüyorlar gibi.
Bir tane daha var.
Sen longa bakma, flash iste benden Mami.
Bir tane daha var. Catwalk var. Orçun.
Gördüm. Flash atıyorum.
Catwalk boş şu an. E, short boş.
Top mid.
Green var, green var, bir green var.
Tap bir tane de be.
B bir. Timing'ine B bir.
Bomba bu arada A long arkası hala.
Ben öldüm. Bir kere saçma sapan öldüm.
Var.
Top mid var.
Ay.
Tamam tamam sorun yok.
Tuttum ben.
Top mid.
Var.
Dark. Oğlum sen şeye mi döndün?
Top mid.
Bilal geç B'ye istiyorsan ya. Tünel smoke.
Top mid suicide de vardı, top mid de vardı.
Top mid öldü.
Of.